Dur be.
Ulan Kuzey uçup durma öyle ha.
Öyle klavye delikanlılığı yapmak normal. Gel bir de yap.
Tamam ver Instagram'ını. Tamam ver Instagram'ını.
Instagram'dan mı yapacaksın?
Yo a**ına merak etme.
Oh, oh ne kadar komik ya. <laughs> Allah'ın ergeni.
Oğlum yaşım var ya max on bir. Kesin ya.
O sen o zaman daha annenin karnından doğmamışsın ben öyleyse.
Al bak. Tamam Instagram'ım. Hadi gel yiyorsa yaz oradan.
Seninle uğraşacak kadar düşemem.
Ha aynen öyledir aynen.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte Valorant troll yapacağız. Valorant'ta adamlara demeyeceğimiz şey bırakmayacağız. Az önce ceza bitmişti. Bir haftalık ceza yemiştim. Çünkü internetim gitti. İnternetim gidince de otomatik oyundan attığı için maalesef ben bir hafta ceza yedim. O zaman Spike hücumla trolle hızlıca başlayalım. Ne girsem ne girsem. Derecesiz girebilirim. Derecesiz de acayip küfür yerim ama. Eğer ailenizin yanında izliyorsanız lütfen <laughs> izlemeyin. Çünkü derecesiz de on iki el ve on iki el boyunca ben troll yaparsam yedi sülaleme de <laughs> sövecekleri için. O yüzden ailenizin <laughs> yanında izlemeyin. Evet hadi bakalım. Geliyor. Ben Jet'i seçtim. Hadi Jet'i seçtiğim için bir küfür edin bana. Oo tamam. üç kişiyle dalga geçebiliyorum. <laughs> Karşı takımdakilerin bir tanesi ismi mükemmel. Kerem oğlum o ne lan? Seç mi aldın bir de bileverle? Aa arkaladı. Doğru, biz orada donmuyorduk ya. Yo. Yukarıda iki kişi var, altta bir kişi var. Kerem oynama sen oyunu ya. Cidden körsün sen bence. Baya baya hem de ya. Hiç mi ses kasmıyorsun oğlum?
Lan yaşın on max kesesini anana söverim ha.
Sövsen ne olacak?
Oğlum var ya seni ayağımla ezerim konuşma lan.
Bilemezsin oğlum. Neydi ezeceksin?
Eee çok mu komik?
Ha, çok komik.
Bilgisayar başına oturmuş oğlum senin ayağın yetiyor mu?
Ayağım senden uzundur oğlum.
Instagram'ını ver bakayım uzun mu değil mi?
Her şey Instagram'ın bağlı. Ha.
Pardon lan bunlar şimdi Instagram'ı yoktur yaşı on.
Aha kesin.
Facebook'a gir sen Facebook'a.
Güzel gidiyoruz derecesiz. Bilemellik adam bana neler diyor. Uf. Dedim ben kesin derecesiz de küfür yeriz. Her türlü abi. Önden gitsen. Aa durmuyor. Şöyle bir şey yapacağım. Bak şimdi bu Kerem denilen şahıs bana bir şey dedi mi? Demek.
Lan uçacağına adama sık.
Dedim. Havada sıkılınca öyle tam isabetle gidiyor mu? Valorant bilgin yok, geliyor bana laf atıyor.
Amına. Lan niye uçuyorsun o zaman gerizekalı kes sesini.
Yedi canım falan var, ne yapabilirim? Aa doğru, dur ben satın almayı kullanacağım. Unuttum ya. E arkalanmamız gerekiyordu bizim.
Heh, can verdi. Diyecektim can versene lan <laughs> diyecektim. Demeye gerek kalmadı. Bizim Sage Jet'ten daha iyi oynuyor. İmha etti, başardı. Şimdi salıyormuş. Oo, kırk bir salise. Aa, olay kile bakar diyecektim de. <laughs> Adam şu an benden kili fazla. O yüzden laf atamıyoruz. Dur be.
Ulan Kuzey uçup durma öyle ha.
Öyle klavye delikanlılığı yapmak normal. Gel bir de yap.
Tamam ver Instagram'ını. Tamam ver Instagram'ını.
Instagram'dan mı yapacağım?
Yok merak etme.
Allah Allah, ne kadar komik ya. <laughs> Allah'ın ergeni.
Oğlum yaşım var ya max on bir. Kesin ya.
O sen o zaman daha annenin karnından doğmamışsın ben öyleyse.
Al bak. Tamam Instagram'ım. Hadi gel yiyorsa yaz oradan.
Seninle uğraşacak kadar düşemem.
Ha aynen öyledir aynen.
Ama yerde pantım var, alsana. Aa!
Kolsuzu.
Ya ne, ikisine birden mi vurayım, ne bekliyorsun?
<laughs>
Jetbot.
Lan, lan Kuzey A F K mısın?
Değilim değil. Geldim. Hemen bir dakika. Evet, şöyle biraz daha kaldırayım kamerayı. Evet geldim arkadaşlar, şu an devam ediyorum.
Jet'i kedi olalı bir fare tuttu.
<laughs> Eyvallah.
Helal lan.
Evet sonunda. on iki. Abi sadece K D'si yüksek diye şu an benden şey bana bot demeyi bıraktılar. Ben Ares çok iyi oynuyormuşum da benim haberim yok. Evet şu an güzel gidiyoruz arkadaşlar. Hem de baya baya ama. İkisini birden. Hadi takımın birincisi olayım da. Beyler çok iyi gidiyoruz hadi. Aa, benim amacım troll, ben niye böyle yapıyorum ki? Az biri ölsün de yapayım. Ya o kadar neydi? İyi laf dediklerinden sonra yani bir troll yapasım gelmiyor. Abi şu Ankov Gamer yapma, alma kill. Troll yapamıyorum, takıma taşıyacağım diye laf atacağım, atamıyorum. Kesin A'ya bir şey kuracaklar bakın. Gü. Aa harcamasaydım keşke. Beyler hadi daha fazla kill alalım. yedi kill'den kurtulun. Aa, aa doğru, bunlar bizi arkalayabiliyordu. Kerem şu niye takım arkadaşına can vermiyorsun? Amacın senin can vermek. Aa ona da öldün. Selios desen zaten pusuyor.
Böyle işin adam ölmedi lan.
Bence çok normaldi.
Oğlum ilk oynayışım. Ne yapayım?
O belli oluyor zaten. Evet mükemmel, buna edit yapılır. Dur lan bekle bekle. Şimdi senin içinden geçtim oğlum. Birini aldım sadece. Bir de arkadan destekleyen yok ki. Niye desteklemiyorsunuz? Aa şapkası gitti. <laughs> Az önce yanlışlıkla bir easter egg buldum arkadaşlar. Aha bakın şurada yeni fark. Ben ilk kez fark ettim. Acaba şuradaki Q R kodu okutsam ne oluyor? Ne çıkar? Bir gün deneyeceğim. Ne ara Enes ya, iki kişi dalmayın. Kerem bravo. Yılın en iyi ölüşüydü.
Ya bak lütfen sus.
Crimson desen Allah katına yolluyor mermileri.
Sen niye öldün o zaman geri zekalı?
Önden direkt iki kişi geldiler. Uncle Gamer da öldü.
Size diyoruz ki A- B'ye gelin diyoruz. B'ye gelsen o zaman.
Ne zaman dedin öyle bir şey?
Enes dedi.
Enes kim, ben nereden bileyim?
Crimson salak, sesini duyuyorsun ya.
Duymuyorum ki ben onun sesini.
Niye?
Bilmiyorum ki, sesi gelmiyor.
Enes senin sesin gelmiyormuş ha. <laughs> Öyle diyor.
Vallahi gelmiyor, ben duymuyorum. Ya mesela şu an konuşuyorsa bile duymuyorum, gözükmüyor.
Benim geliyor mu?
Senin geliyor.
Tamam, ben veririm komutları.
Ya bence komut vermene gerek yok, direkt kazandık.
Bana geliyor.
Bence ben yanlışlıkla bu Crimson denilen kişiyi mi sussun? Direkt patla, direkt patla. Hadi oradan gelmeyecek ya adam. Arkadaşım o adam oradan gelmeyecek. Aha, aha ses geldi, dal. Spike'ı çözüyor, dal dal. Ne yapıyorsun ya? Aa bak gitsin önden, vurulursa benden değil. Çaldım, kill çaldım. Nerede? O Crimson, sen Spike'ı kursana. Aa! <laughs> Ha şimdi kalkan alabilirim. Bir tane de ghost alalım. B B B. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Bu sefer yapıyoruz bu işi, bitiriyoruz. Ama ya küfür yedik en azından. <laughs> Biraz küfür ettiler de neyse.
Enes kuracağım bombayı.
Ha, arkadan geldi ses. Ha, zaten bitti ki ya. Kullan kullan. Yine B'ye mi gidelim?
B gel B.
Tamam. Spike bende. Koruyun siz beni, ben kurayım.
Tamam.
Neyse arkadaşlar ya. Son el. İyi. Ben burayı tut tutacağım. Mantıklı aslında orayı tutması. Ha, korktum, sıkmasana hadi. Hadi vurdum. Seç buradan gel. Easy. S. G G. Güzel. Güzeldi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha çok böyle videolar istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra zil butonunu açmayı unutmayın ve Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.